Esselamu Aleyküm ve Rahmetullahi ve Berekatuhu. İmam Hatip on ikinci sınıf Arapça ders kitabının beşinci ünitesinin dördüncü dersindeyiz. Bir önceki videoda yüz yirmi sekizinci sayfada kavaid kısmını burayı görmüştük. Şimdi de yüz yirmi dokuzuncu sayfadan devam ediyoruz. İmam Hatip on ikinci sınıf Arapça ders kitabının beşinci ünitesinin dördüncü dersi. İkra okuni el cümelel atiyete, aşağıdaki cümleleri, thumma havvilha, sonra onları dönüştür, değiştir, kıyasen kıyas yaparak. Alel misalil mezkur, zikredilen misallere kıyas yaparak, yani yukarıdaki geçen. Ventika ve onları ne yap? Ventika, onları seslendir. Zehebe Ahmedu ilel camiati. Ahmet üniversiteye gitti. Buna ne diyoruz? Zühibe ilel camiati. Üniversiteye gidildi. Vesikal gaidu, komutan ne yaptı? Güvendi. Neye? Bi kuduratil vatan. Vatanın gücüne güvendi. Bunu meçhule çevirdiğimiz zaman ne oluyor? Vüthika bi kuduratil vatan. Bunu meçhule çevirdiğimiz zaman vüthika bi kuduratil vatan. Evet, yukarıda bir önceki videoda ne görmüştük? Uzun uzun burayı anlattıydık. Evet, şurası arkadaşlar. Nerede? Ha, burası. Eğer ki meçhul yapılan fiil lazım fiilse, yani lazım fiil meçhul yapılırsa naib fail ne oluyordu? Car mecrur oluyordu. Bu fiiller lazım fiil olduğu için naibi failleri car mecrur olarak geliyor. Vüthika bi kudratil vatan oluyor. Eşrake Ebu Cehil billah. Eşrake şirk koştu. Kim? Ebu Cehlin. Ebu Cehil kime? Billah, Allah'a. Üşrike billahi. Allah'a şirk koşuldu oluyor o zaman da. Nazara üstazü fil meseleti. Nazara baktı. El üstazı hoca neye? Fil meseleti. Meseleye baktı. Nuzira fil meseleti. Meseleye bakınıldı. Bakıldı hoca tarafından. O zaman da nuzira fil meseleti oluyor. Naibi fail ne oluyor burada? Car mecrur, car mecrur. Burada da car mecrur ve burada car mecrur. O zaman bu fiillerin hepsi ne oluyor? Lazım fiiller. Failin fiili mef'ulü bihe geçmeyen, kendi nefsinde kalan demektir lazım fiil. Devam edelim. İhtar seç mimma beynel kavseyn, iki parantez arasından kelimeten münasibeten uygun bir kelime lil feragi boşluğa li tuabbiral cümlete cümleyi anlatabilmek, yani sura, fotoğraftan bir cümle anlatabilmek için daha doğrusu. Fotoğraftan bir cümle anlatabilmek için boşluğa uygun kelimeyi parantez arasından seç. Udi'a rusime yungaşu yüclesu.
Burayı bir küçültelim hepsini görmek için. Evet. Vudi'a, rusime, yunkaşu, yüclesu. Şimdi buraya bakıyoruz arkadaşlar. Alel cidar duvar demek. Duvarda ne var? Bir resim var. O zaman rusime diyeceğiz. Rusime alel cidar. Duvar üzerine resim yapıldı. Meçhul bir fiil oluyor. Alel bisat yüclesu oturulur. Ne üzerine? Alel bisati. Kilim, halı üzerine oturulur. El ke'su alet tavileti. Vudi'a alet tavile olacak. El ke'su bardak, vudi'a alet tavileti masa üzerine konuldu. Yunkaşu nakşedilir, işlenilir, oyma yapılır. Alel haşeb. Ne üzerine? Tahta üzerine ne yapılır? Oyma yapılır. Yani şekil verilir, işleme yapılır. Buralarda böyle devam ediyoruz. Yani buradaki fiiller vudi'a, rusime, veda'a malumu, raseme, yen, yunkaşu, yenkişu, yeclisu'dur normalde. Bunlar meçhulleri. Vudi'a, rusime, yunkaşu, yüclesu. Peki hatırlayalım. Fiil-i muzari'de meçhul nasıl yapılıyordu? İlk birinci harf ne oluyordu? Zammeye çevriliyor, ötreleniyor. Sondan bir önceki harf de esreleniyordu. Vu, di, si, qi ve pardon şurası yunkaşu. Buraya dikkat edelim. Yüclesu. Şimdi fiilin mazide vuduya ve rusime de sondan bir önceki harf ne oluyor? Esreleniyor. Fiili muzari'de de fethalanıyor. Yunkaşu, yüclesu. Ama ikisinin ortak noktası birinci harfler ötreleniyor. Vu, ro, yu ve yü. Fiili mazide sondan bir önceki harf esreleniyor. Meçhul yapabilmek için fiili muzari'de fethalanıyor. Yunkaşu, yüclesu. Yunqişu, yüclisu dersek ne olur? O zaman ifal babında fiili muzari olur. Malum olur, karışır. O zaman manada değişir. Evet, oturuyor, oturtuyor, nakşediyor, nakşettiriyor gibi manalar çıkar. Devam edelim. Büyütebiliriz burayı. İmle doldur el feraga boşluğu mimma beynel kavseyn parantez arasından bihi aleyhim fiha aleyh buralara getireceğiz. El kuffaru kudibe gudibe kudibe aleyhim diyeceğiz burada. Küffarlara ne yapılır? Buğz edilir. Bu şekilde. B. Siha saha bağırdı. Siha bağırıldı. Meçhul bir fiil. Kalenin meçhulün gıyle. Kale kile geldi gibi. Saha siha. Saha yasihu. Ecvef yayi bir kelime. Bağırıldı.
Lil ibtiadi uzaklaştırmak için. Neden? Anil hatari. Evet, anil hatari neyden? Tehlikeden uzaklaştırılmak için bağırıldı. Aleyhi diyeceğiz burada. Ona bağırıldı. Onun üzerine, yani ona bağırıldı. Ona tehlikeden uzaklaştırmak için bağırıldı olur. El mücrimu ci'e ile sicni, suçlu diyelim. Mahkum da olabilir. Ci'e getirildi. İle sicni nereye? Hapishaneye. Bihi o getirildi. Evet. El meseletu nuzira bi umqin. El meseletu mesela nuzira bakıldı değil de incelendi diyebiliriz. Bi umqin derinlemesine. Yani daha geniş tafsilatlı bir şekilde ne yapıldı? Mesele incelenildi. Evet arkadaşlar, burada ne oldu? Bunlar ne yapmış oldu? Buraya gelmiş oldu. Yani buradaki naibi failler ne olarak gelmiş oldu? Car, mecrur olarak gelmiş oldu. Devam ediyoruz. Burayı kapatalım. Üktüp cümelen müfideten, anlaşılır bir, faydalı bir cümle yaz. Müstamilen nasıl, mef'ul mutlak nasıl yaz? Müstamilen kullanarak, neyi kullanarak? El kelimatil atiyete, aşağıdaki kelimeleri kullanarak bir cümle yaz. Ne diyelim? Kudibe aleyhim. Burada geçmişti değil mi? El kuffaru kudibe aleyhim. Kudibe alel müşrikine vel münafıkine vel nasara vel yahud diyebiliriz. Yuhsenu güzel görülür diyelim. Evet, güzel görünür. Ne? Muameletun müslimin ma'a ahihil müslim. Muameletül müslim ma'a ahihil müslim. Müslümanın Müslüman kardeşiyle muamelesi güzel görülür. Yani iyi olan muamelesi. Yutekarrab el abdu ilallahi bin nevafil diyebiliriz. Kul Allah'a nafilelerle yaklaşır. Yutekarrab el abdu ilallahi bin nevafil. Vukife et-talibu demeyelim. Vukife emamel mebna. Binanın önünde ne yapıldı? Duruldu. Beklenildi manasında. Bunları da buraya yazalım arkadaşlar. Şu an için yazamıyorum. Vaktim kısıtlı olduğu için. Siz videoyu durdurup bu söylenenleri buraya yazabilirsiniz. Devam edelim. İstemi' ilel hadisi şerif. Hadisi şerifi dinle.
Meselul müminine fi tevaddihim ve terahumihim ve taatufihim. Thumme ekmilhu. Sonra ne yap? Tamamla. Yani bu hadis-i şerifi dinle. Dinleme metni var. Devamını buraya ne diyor? Yaz. Oranın devamı burada arkadaşlar. Meselul müminine fi tevaddihim ve terahumihim ve taatufihim meselel cesedi izeşteka minhu udvun teda'a lehu sairal cesed bis-sehari vel humma. Evet. Şimdi buradaki hadis-i şerife mana verelim. Meselül müminine. Müminler benzer diyeceğiz burada. Nerede? Fi tevaddihim. Birbirini sevmede, sevmekte. Ve terahumihim. Birbirine acımakta. Ve taatufihim. Birbirini korumakta diyebiliriz. Bu kelime çok farklı manaları var. Burada o manaya gelir. Meselül ceset. Evet, meselül ceset. Ceset burada insan vücudu, vücuda benzer. Yani Müslümanlar, müminler birbirini sevmede, merhamet etmede, koruyup kollamakta bir cesedin uzuvlarına benzer. Bir vücuda benzer. İzeşteka minhu uzvun, o cesetten bir uzuv şikayet ettiği zaman teda'a teda'a ne yapar? Lehu sairul ceset, bedenin, cesedin diğer uzuvları da rahatsız olur. Maruz kalır. Neye? Biz seher, uykusuzluk, vel humma, ateş içerisinde. Evet, buranın toplu manası arkadaşlar şu şekilde. Müminler birbirini sevmekte, birbirlerine acımakta ve birbirini korumakta bir vücuda benzerler. Vücudun bir uzvu hastalandığı zaman, yani bu da şikayet etti, hastalandığı zaman o manaya geliyor. Hastalandığı zaman diğer uzuvlar da seherül ceset, diğer uzuvlar da bu sebeple uykusuz, seher uykusuz ve ateş içerisinde kalırlar. Tedaa, tedaa, bis sehar vel humma. Uykusuz ve ateş içerisinde kalırlar. Evet arkadaşlar, burayı ne yaptık? Buraya, yani hadis-i şerifin devamı, burada yarısı var ya, buraya, oranın tamamını buraya yazıyoruz. Manası da o şekilde. Nakış ve ne yap? Münakışa et. Müzakere et diyelim. Mazümelaik arkadaşlarınla. Arkadaşlarınla tartış diyelim. Müzakere et. Ni vaki'al niyi vaki'al müctema'i el yevme, bugün toplumun gerçeklerini, yaşadıklarını nerede? Fi davil hadis-i şerif, bu hadis-i şerif ışığında bugün toplumun gerçeklerini arkadaşlarınla münakşa et. Yani buradan sondan başa doğru bunun manası toplayabiliriz.
Kaddim li zümelaike, arkadaşlarına takdim et. Ardan bir sunum yap bu manada. Anil fi'lil mebniyil meçhul, meçhul fiil ve naibil fail. Meçhul fiil ve naibil hakkında bir arkadaşlarına ne yap diyor? Sunum yap. Yani burada şöyle diyebiliriz. Fiili mazide ve fiili muzaride meçhul fiil nasıl yapılır? Nasıl arkadaşlar hatırlayalım. Mesela buradan bir kelime seçelim. Feale. Bunu fu'ile yapıyoruz değil mi? Meçhul. Birinci harfi ne yaptık? Ötreledik, zammeledik. Sondan bir önceki harfi kesreledik. Fiili mazide bu şekilde. Fiili muzaride ne olur? Yef'alu, yuf'alu olur. Fiili mazide olduğu gibi birinci harfi ötreledik. Sondan bir önceki harfi de kesrelemedik, fethaladık. Çünkü fiili mazide kesreleniyor. Fiili muzaride ne yapılıyor? Fethalanıyor. Fu'ile yuf'alu. Bu şekilde. Tahaddes li zümelaike, arkadaşlarına bahset. Neden? Tahaddes li zümelaike, arkadaşlarına bahset. Neden? An ususin. An ususin. Prensiplerden, ilkelerden, neye? Li tekafül, dayanışma ve taavün, yardımlaşma, beynikum, aranızdaki yardımlaşma ve dayanışmaya olan prensiplerden arkadaşlarına ne yap? Bahset. Evet, bu aranızdaki olan şeyler arkadaşlar buraya yazabilirsiniz. Ne şekil yardımlaşma ve dayanışma prensipleriniz, kurallarınız var. Onları buraya yazabilirsiniz. Devam edelim. Nakış, münakışa et, müzakere et, tartış, zümelaike arkadaşlarınla ne hakkında diyelim? Fi mevkif Türkiye, Türkiye'nin duruşu. Tücahe şuubul menkubeti, felaket zede olan halkların duruşu hakkında, durumu hakkında, neredeki fil bildan İslamiyeti, İslam beldeleri hakkında. Nasıl? Müsteinen, yardım alarak, bir terakibil atiyeti, aşağıdaki terkiplerden, şunlardan yardım alarak Türkiye'nin İslam beldeleri hakkındaki felaketzede halklara yardımı ve durumu hakkında ne yap arkadaşlarınla müzakere et. Def'ul mezalim, bunlar yukarıda geçmişti. Neydi bu? Zulmeti, yani zalimliği, kötülüklerini yapmak, def etmek, gidermek. Müsaadetul muhtaç, ihtiyaç sahiplerine yardım etmek. İgadetül melhuf, mazlumu diye bunu tercüme etmiştik. Mazlum olan kimseye ne yapmak? Yardım etmek veya kurtarmak. Ve himayetul zayıf, zayıf olan kimselere ne yapmak? Himaye etmek.
Burada şöyle bir şey söyleyebiliriz. Ne diyelim? Yelzem, yenbaghi veya yecib de olur. Yecib alel müslimi en yusaide li li ahihi veya li müslimin mazlumin diyelim buraya. Li müslimin muhtacin, li müslimin melhufin, li müslimin daifin. Yani ne oldu arkadaşlar? Şu manayı oldu. Müslümanın, Müslüman, mazlum olan Müslüman kardeşine, ihtiyaç sahibi olan Müslüman kardeşine, mazlum olan Müslüman kardeşine ve zayıf olan Müslüman kardeşine yardım etmesi gerekir. Yecib veya yelzem veya yenbaghi alel müslimi en yusaide el müslim el mazlum, el müslim el muhtac, el müslim el melhuf, el müslim el zayıf diye buraya yazabiliriz. Abbir an sureti bi cümelin mufidetin. Faydalı bir cümleyle aşağıdaki fotoğrafı ne yap? Anlat. Evet, bu fotoğrafı keyfe nuabber an sura bi cümel müfiden. Müfidetin. Bu fotoğrafı bir cümleyle nasıl anlatabiliriz? Nasıl anlatabiliriz? Keyfe nuabber. Nuabber. Keyif nasıl anlatırız? Keyfe uabber ene. Uabbir anlatırım. Keyfe nuabbir biz anlatırız. Şimdi şöyle bakalım arkadaşlar. Burada ağaç var. Şeceretün nahle. Evet, palmiye ağacı. Şeceretün nahle. Palmiye ağacı diyelim. Burada ne var? Raml, rimal. Burada bahr var. Burada sahab veya gayyum. Buradaki ne var arkadaşlar? Şems. İnde gurubu şems. Güneş batımında bir çekilmiş fotoğraf. O zaman burada yukarıdaki yerlere bir misal olsun diye gördüğümüz kavaid bilgilerini pekiştirmek için burada bir meçhul fiil kullanalım. Yultekattu veya ültikat hâzihi suratu inde gurubi şemsi. Evet, buraya bunu yazabiliriz arkadaşlar. Ültikat. Ültikatat. İltekada meçhul ültikita. Ültikitat diyeceğiz. Meçhul müennes olduğu için. Hâzihi surati inde gurubi şemsi. Güneş batarken bu fotoğraf çekildi. Sadece bu cümleyi söyleyelim. Böylelikle arkadaşlar ne yaptık? beşinci üniteyi bitirdik. Darısı altıncı üniteye diyelim. El-Hadaratul İslamiyetu, İslami medeniyet. Evet, buralara geçmeyeceğiz. Bir sonraki videolarda devam edeceğiz arkadaşlar. Şimdilik bu kadar. beşinci üniteyi de böylelikle ne yapmış olduk? Bitirmiş olduk. Ma'selame ilel liqa fi emanillah.